Eğer bu üç davranış yoksa çocuklarda öz saygı gelişmiyor. Bu konuda yetiştiğimiz ortam çok önemli. Anne babamız önemli, okuduğumuz okuldaki öğretmenlerimiz önemli, çevremizin bize nasıl davrandığı çok önemli. Bunun için insanın bulunduğu ortamda üç davranışın eksik olmaması lazım. Eğer biz çevremizden düzenli olarak bu üç davranışı görmüşsek bizde öz saygı problemi olmuyor. Nedir bu üç davranış? Hemen veriyorum. Bir, içten olma. Yakın ve doğal iletişim kurma. Eğer ne kadar çok çevremizdeki insanlar bizimle yakın, doğal, maskesiz iletişim kuruyorlarsa biz de o kadar kendimizi rahat hissediyoruz ve biz de maskesiz, doğal, sıcak, samimi iletişim içine girebiliyoruz. Yoksa biz de maske takmaya başlıyoruz. Biz de ikiyüzlü davranmaya başlıyoruz. Eğer içten, yakın, doğal iletişim varsa o zaman onaylanma, dışlanma, reddedilme korkusu taşımazsın. Rahatsın. Karşıdaki insan o rahatlığı, o huzuru, o güveni veriyor çünkü sana. Ve bu tarzda bir ortamda büyüyen insanlar öz saygılı oluyorlar. Bakın bakalım bu tarzda bir ortamda büyüdünüz mü? Evinizde, okulda çok rahat kendinizi doğal olarak yansıtabildiniz mi, yansıtamadınız mı? Eğer bu konuda eksikler varsa öz saygınızdaki eksiklik buradan kaynaklanıyor olabilir. İki, empati. Benim sözlerimden çok sözlerimin arkasındaki duygularımın ne olduğunu anlamaya çalışan insan. Bu tarzda insanlar, anne baba, öğretmen, yine bakın çevremde bu tarzda insanlar varsa benim öz saygım daha yüksek oluyor. Sözcüklerin arkasındaki duyguları yakalamaya çalışmak lazım. O zaman benim ne söylediğimden çok arkasında ne hissettiğim, ne yaşadığım, iç dünyamda nelerin geçtiği, bunu anlamaya çalışan bir insan varsa karşımda, vay be, etkileniyorum ben. Güvenebilirim bu insana diyorum. Ben güvendeyim diye düşünüyorum. Çünkü bu tarzda insanlarla gerçek bağ kuruluyor. Güven oluşuyor, yakınlık hissediyorsun. O ortam beni öz saygısı yüksek bir insan haline getiriyor. Üç, kabul. Çevremizdeki insanların kişiliğimizi yargılamadan, eleştirmeden olduğu gibi kabul etmesi durumu. Bize çevremiz tarafından ne kadar saygı duyuluyor? Bize özel, önemli, değerli olduğumuzu hissettirdiler mi? Hissettirmezler mi hocam? Babam bana sen özelsin dedi. Nasıl dedi biliyor musun? Özel çomak hazırladı. Onunla dövüyordu beni. Şiddetin olduğu yerde kabulden zaten bahsedilmez.
Gerçekten bununla ilgili daha yeni YouTube takipçilerimden birisi bir anısını paylaştı. Çok üzüldüm ben. Babam diyor bizimle çok ilgilenen bir insan değildi. Hep annemle gezerdik, hep annemle bir yerlere giderdi. Hep annem bizi dolaştırırdı. Pikniğe gidiyoruz. Aa, babam da geliyor. Sevinerek hazırlandık ve orada çok güzel oynadık. Ve bir baktım babam bir şeyler arıyor. Ne oldu baba, ne arıyorsun? Kızım demiş, ben demiş dört tane dal arıyorum. Ben de dedi ona yardıma koştum. Oraya bakıyorum, buraya bakıyorum. Çok güzel dallar buldum geldim. Ve babam bunu güzelce bıçağıyla dört tane sopa yaptı. Baba demiş bu ne? Sizi dövmek için kullanacağım. Ve diyor beni ve kardeşlerimi dövdüğü sopayı ben babama getirdim diye ben diyor çok üzülmüştüm. Ve babam o sopalarla bizi çok dövdü diyor. Çok acı gerçekten. Ee, böyle bir baba, bilinçsiz bir baba çocuğunu nasıl önemli, değerli, özel hissettirebilir ki? Sözün bittiği yerdeyim. Baba demek sığınak demek. Baba demek yardım demek, destek demek, güven demek. Ama sığınabileceğin, güvenebileceğin bir insandan dayak yemek. Acı mı? Çok acı. Ne kabulü ya? Takipçimin bu anısı beni çok etkilemişti. Burada paylaşmak istedim. Kabul mesajı veren babalara ihtiyacımız var. Öz saygısı yüksek olan çocuklar istiyorsak eğer. Tamam da hocam çocukların hiç mi eleştirilecek tarafı yok? Var. Eleştiri yapılmalı mı? Eleştiri yapılmalı. Ama eleştiri nasıl yapılmalı? Eleştiri çocuğun kişiliğine değil, davranışlarına olmalı. Hepimiz için geçerli bu. Eleştiri yaparken nelere dikkat etmemiz gerektiğiyle ilgili ben bir video çektim zaten. Bakın onu izleyebilirsiniz. Eleştiri insanın kişiliğine değil davranışlarına yapılmalı. Çocuğun yaramazlık yapıyor, aşırı derecede üzüyor seni. Çek onu bir kenara. Yaramazlık yapmandan hoşlanmıyorum de. Senden hoşlanmıyorum deme. Seni seviyorum ama bu davranışın doğru değil mesajı vermen lazım. O zaman zaten istenmeyen, dışlanmış birisi gibi hissetmez. Bu davranışım beğenilmiyor, ben sevilmiyorum değil. Doğru olan, yapılması gereken bu. Evet arkadaşlar, bakın kendinize, bu üç davranışı ailenizden, okulunuzdan, çevrenizden ne kadar gördünüz? Şu anda biz bu üç davranışı ne kadar çevremize yansıtabiliyoruz, çocuklarımıza yansıtabiliyoruz? Bu üç davranış öz saygının gelişmesi adına çok önemli ve bu konuda duyarlı olmamız lazım. Videomu beğendiyseniz dostlarınızla paylaşın. Bunu zaten yapıyorsunuz. İzleyin, izlettirin. Başka videolarda görüşmek üzere.